Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme bihakkil Kur'an ve bihakkı men unzile aleyhil Kur'an. Nevvir kulubana binuril Kur'an vec'alil Kur'ane şifaen lana min kulli da'i ve munisen lana fi hayatina ve ba'de mematina vec'alhu lana fid dünya qarina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ala sırati nura ve minen nari sidra ve hicaba ve ilel hayrati delila ve imama bifadlike ve cudike ve keremike ve ihsanike ya erhamer rahimin ve ya ekremel ekremin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme la tuhricna mined dünya illa ma'aş şehadeti vel iman. Ya Rabbi ve ya Rabbes semavati vel aradin. Ya Halik ve ya Halik kulli şey. Gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla ve bütün mahlukatı bütün keyfiyatıyla teshir eden iradetinin, kudretinin, hakimiyetinin, rahmetinin hakkı için Ya Rabbi okunan hatim-i şerifler, okunan tesbihatlar, okunan ibadetler, yapılan ibadetler Ya Rabbi bunları başta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın o güzide ruhuna bağışladık, sen kabul eyle Ya Rabbi. Hasaten peygamberlerin, sahabelerin Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Aşere-i Mübeşşere Uhud şehitlerinin, Bedir şehitlerinin, Cennetül Mualla şehitlerinin, Cennetül Baki şehitlerinin, asfiyaların, evliyaların, sıddıkınlerin, şühedaların, ölmüşlerimizin ruhlarına bağışladık. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar ne kadar ibadet edilmişse ya Rabbi, sen onlardan daha daha fazlasına layıksın ya Rabbi. Ya Rabbi, ismi azamının hürmetine, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şerefinin hürmetine, Kur'an-ı Mucizil Beyanının hürmetine, Ravza-i Mutahharana'nın hürmetine, Kabe-i Muazzamana'nın hürmetine, Ya Rabbi salih kullarının hürmetine, Ya Rabbi şu mübarek Ramazan ayının hürmetine, Ya Rabbi Kadir gecenin hürmetine, Ya Rabbi bu okuyan Bu ibadetleri yapan kardeşlerimizi ve hasreten ehli imanı ya Rabbi sıkıntıdan kurtar ya Rabbi. Günahlarını affeyle ya Rabbi, halis muhlis Müslüman eyle ya Rabbi. Seni görür gibi ibadet eden kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hastalarına şifa ihsan eyle ya Rabbi. Dertli kullarına deva, hastalı kullarına şifa, borçlu kullarına eda ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yurdumuzu ve bütün İslam alemini her türlü bela ve musibetten koru ya Rabbi. Ya Rabbi bizi ve nesillerimizi İslam'a ve Kur'an'a hizmet edenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri rızana uygun bir hayat yaşayıp kamil bir iman ile huzuruna varan salih kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Ramazan-ı Şerif'i hakkıyla eda etmeyi nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Kadir gecesini hakkıyla ya Rabbi eda etmeyi nasip müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi alemi İslam'ın ittihatına, ittifakına vesile eyle ya Rabbi. Alemi İslam'ı birleştir ya Rabbi. Alemi İslam'ı muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri de ittifakı İslam'a, ittihatı İslam'a ya Rabbi vesile eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri kendine layık kul. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık bir ümmet, Kur'an'a layık bir talebe eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ruzu mahşerde Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın sancaktarı altında haşreyle ya Rabbi. Ya Rabbi alemi İslam'ı, alemi küfrün, alemi zulmün elinden kurtar, selamet ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu sıkıntılarımızı gider. Ya Rabbi maddi manevi sıkıntılarımızı gider, sahili selamete ulaştır ya Rabbi bizleri. Ya Rabbi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şerefinin hürmetine ya Rabbi bizlere hayırlı bir şekilde hac, hayırlı bir şekilde umre, hayırlı bir şekilde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret etmeyi nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Bütün sıkıntılarımızı ya Rabbi gider ya Rabbi. Ya Rabbi akıbetimizi hayır eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizi cehennem azabından, kabir azabından muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri sahili selamete ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbi nefsimizin kötü hasletlerinden, hacetlerinden, isteklerinden, arzularından muhafaza eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi bizleri sıddıkınlerden eyle ya Rabbi, sadık kullarından eyle ya Rabbi, Ya Rabbi muhlis kullarından eyle ya Rabbi, seni görür gibi ibadet eden kullarından eyle ya Rabbi, Ya Rabbi bizleri ihlaslı kullarından eyle ya Rabbi, Ya Rabbi bütün yaptığımız ibadetleri senin rızan dahilinde, Ya Rabbi senin rızana uygun bir şekilde yapmayı nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Hayatımızı senin rızan dahilinde geçirmemizi, senin rızana uygun bir şekilde hareket etmemizi nasip müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kalplerimizi ferahlat, Ya Rabbi ruhlarımızı ferah, ferahlat, Ya Rabbi bütün istidatlarımızı, bütün vücudumuzun bütün zerrelerini ya Rabbi senin rızan dahilinde hareket eden kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi tefekkürü ibadeti bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi tefekkürü ibadeti, Allah'ım kainattaki bütün her şeyi senin rızan dahilinde görmeyi nasip müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi imanımızı, taklidi olan imanımızı hakiki imana yükselt ya Rabbi. Amin. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.